Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Çin'den geçtiğimiz hafta bir aksiyon kamerası sipariş etmiştim. Artık ya tutarsa diye. Şimdi birazdan kutu açılışı yapacağız. Ben içinden gerçekten kamera çıkıyor mu diye kutu açılışını yaptım ama burada ürün tanıtımı olarak yapacağız. Sözü kızıma bırakıyorum ben şimdi. Sen biraz bir şeyler bahset.
Şimdi ilk önce e, bence kutudan kameramızı çıkaralım.
Evet. Nasıl bir şey çıkacak? Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet.
Böyle.
Evet arkadaşlar, avuç içi kadar, yani benim avucum kadar, avucumun içine sığacak kadar.
Şunu çıkarayım.
Kızım kızım için bile hemen çıkarıyor bakın. Kızım için bile onun o minik ellerine göre bile küçük diyebileceğimiz bir kamera.
Oo, çok iyi.
İlk görüntüsü nasıl? Artık çıkarabilirsin onu İdil'ciğim.
Bence iyi görün, görün, iyi görüntüsü iyi.
Yani görüntü olarak <laughs> güzel ama önemli olan vereceği görüntü.
Evet.
Bakın arkada diğer aksiyon kameralarının aparatları gibi aparat takabilmek için bir vida yuvası var. Bunda aynı zamanda mıknatıs özelliği var, biliyor musun sen?
Mıknatıs.
Mıknatıs özelliği var. Mesela mıknatıslı metal yüzeylere koyabilmek için ve böyle tokalı arkadaşlar yakanıza vesaire takabilirsiniz, iliştirebilirsiniz.
Mıknatıs.
Şimdi yüz seksen derece bu dönüyor kızım. Başlık dönüyor. Bak burası.
Tamam.
yüz seksen derece dönüyor. Ben yarın veya önümüzdeki günlerde fırsat olduğum zamanlarda hafıza kartını takarak görüntü denemesi yapacağım. Ama dediğim gibi beklentimizi çok yüksek tutmuyoruz. Umarım Full H D görüntü kaydettiğini yazıyor. Güzel ortalama bir görüntü çıkarır. Şimdi istersen bir açalım. Bak bu yan tarafta açma düğmesi var.
Tamam.
Evet, ona bas sana zahmet. Ekran açılışını görelim. O ne? <laughs> Ekran açılışından şöyle bakalım. Kamerayı çevirelim de bizi çekmesin. Şöyle. Şu tut bakalım şunları.
Şöyle bir dakika. Verir misin babacığım?
Şu anda
Şöyle.
evet, tabii çekmiyor şu anda. Kart lazım bize. Biz İdil istersen şu tarafa bakalım. Burada menüsü var. Menü tuşuna bastığımız zaman burada ayarlar geliyor. Tabii benim kamerayla da netlemesi biraz zor oldu. Sen tutar mısın kızım bunu? Burada çözünürlük ayarları ve diğer ayarlar var.
Ben dokunayım baba.
Onları yapabilirsiniz. İlk izlenim olarak biz hani burada bahsedelim arkadaşlar. Minik böyle e, her yerde taşıyabileceğiniz ölçülerde bir kamera olarak gözüküyor ama dediğim gibi bu kameranın e, kalitesini göreceğiz. Denemelerle denedikten sonra göreceğiz. Ses kaydı var arkadaşlar. Oradan ses kaydı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda videoları da ses kayıtlı bir şekilde yaptığı belirtiliyor.
Şuradan ekranın ekranın yönünü değiştiriyorsunuz. İmajın yönünü değiştiriyorsunuz görüntüde. Böyle bir İdil kamera geldi. Kutu içeriğinde başka ne var kızım? İstersen bir göster. Şu hafıza kartını ayıralım, o çıkmıyor.
Ee,
Şunu bir çıkar istersen. Bu <laughs> gayet bakın dağılmış durumda.
şimdi şunun altında bir şeyler var.
Bir tane U S B kablo çıkıyor. Açmana gerek yok onu.
Açalım, bir şey olmaz, garanti olsun.
Tamam. Tamam, <laughs> garanti olsun.
Buraya bir gülücük koyalım.
Bir tane de kullanım kılavuzu var.
Şuraya.
<laughs> Buraya bir küçük koyalım. Evet. Arkadaşlar bu
Burada Çince yazıyor.
görüntü olarak çok kalitesiz bir ürün gibi durmuyor ama dediğim gibi burada bunun görünüşü değil, çekeceği şeylerin kalitesi önemli. İşte kapanışını yaptık. Ben mümkünse yarın bununla ilgili hem yürürken hem de sabit bir şekilde görüntü kaydı yapacağım. Gündüz şartlarında bize önemli nasıl görüntü çekeceği. <laughs> Biraz zor oldu İdilciğim. Ha bu arada fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. yedi yüz yirmi lira yanılmıyorsam.
Şimdi bunu açalım.
Vergiyle beraber bin yüz liraya gelmiş oldu bu cihaz. Hafıza kartına da iki yüz lira vermiş olduk. Yani bize bin üç yüz liraya mal olmuş durumda. Dedim beklentimi arşa çıkarmıyorum. Beklentimi düşük tutuyorum ama almışken de ortalama bir görüntü kalitesi çıkarabilirse güzel olur. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, beğeni ve yorum açacağız.
Bunu açalım. Bunu aç.
Beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.